Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün günlerden 29 Mart 2022. Afrika'nın Çad ülkesindeyiz. Başkente Enjamiye uzaklığı Abohoko köyünde 457 kilometre uzaklıktayız. Burada toplam 150 kişi yaşamaktadır. Bu köydeki su kuyusuna hayra vesile olan Sakallı ailesine dost eli olarak teşekkür ediyoruz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Amin.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Amin.
İhdina sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağzubi aleyhim.
Amin.
Veleddâlin. Amin.
Amin.
Ya Rabbi, bu hayra vesile olan Sakallı ailesinin hayırlarını kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu kuyulara aktıkça da hayır defterlerine aktır ya Rabbi.
Amin.
El Fatiha.
Fatiha. Pompe. Pompe almadan değil.